Merhaba değerli takipçilerim.
Elin hayırlı ama ne ettin anne bu?
Ki? <laughs> Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tavırlar.
Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan çocuğundan geçinme versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Şerif atını çıkarmış, at gezdiriyor. Lady'miz burada. <laughs> Bugün bizim misafirlerimiz var. Alime yengemle Şevik yengem var. Zehra yengem var.
Toparlı dersi.
Onlar gelmişler. Ben de çay ettim.
He.
Bardak sonra geliver şuraya başlar şöyle yıkanır.
Dükkandan geldim. Arabadan indim.
Koymuşlar mantar parasını aldıysan sakız ayın dedim biliyor musun?
Hemen çay koydum. Şimdi çay içiyoruz. Bugün hava güzel.
Ben çekermiş mi?
Süslüyor bak, oradan birinin köpeği çıkmış da onu şey diyor. Gece Alime yengem gel dedik. <laughs> Şimdi Alime yengemle Şevik yengem bizi doğru gezmeye gelmişler. Evin önünde çay içiyoruz. Çay demledim ben.
Çay içiyoruz galiba Allah'ın izniyle.
He?
He.
<laughs> Allah nasip ederse.
Yarın Ramazan mübarek günü.
Evet.
Yarın yorgunluğundan kalırsan hadi.
Allah'ın izin aşkına bak bir iki üç kere denk geldik, yedi işte hakkımızı helal edin.
Ramazan'ın bir girdiğini görürüz inşallah, bir de çıktığını.
Uyuyoruz, kalırız. İyi kötü konuştuk. Duyuyor musun seni?
Gel gel sabahcık at gibi olur.
İyi kötü üç üç kere Ramazan'ın
Evet, evet.
Helal olsun.
hakkınızı helal edin.
Şevikin kaybet. Helal olsun. Sen de helal.
Benden yana helal olsun. Bunu ben tutmakına buyurun.
Gal Ramazan'dan sonra gün toplanırız. Da Kadir yenge öyle diyor. Bir gün hacı diye kollayın da bir gündü benim evde okuyan pek güzel okundu. Gece Alime yenge geldi diyor.
Kim?
Vallahi falan da çocuğun ekmeği pek yediyoruz. Acıkın.
He.
Allah kabul etsin.
Kız güzel de namaz kıldı.
İşte götürmeli güzel.
Hmm.
Güzel kız.
Şerif'in atı keyifsiz mi?
on beş on altı yaşlarına gelse de
Gezdirmiyor. Ayakları tutulmasın diye herhalde komşumuzun. Atını gezdiriyor. Çocuklar durdu top oynuyorlar. Yaz gelmiş gibi şuna bak be. Şortları kısa kollular giymişler, çocuklar top oynuyor. Hasan öyle diyor Zehra yenge. Yazın diyor şu parkın çocukların gıcıldısını bile özledim Cemile yenge. <laughs> Onlar bizim mahalleye dolduruyorlar diye değil mi Zehra yenge?
Doğru. Doğru, doğru. Şimdi yok sessizlik.
Yaz gelse de otursalar Zehra yengemle annem gece yalanacak.
Oo.
<laughs> Ben bazen ben bazen iniyorum da bazen inmeye veriyorum.
Yatağında otur.
<laughs> Yoruluyorum ben Zehra yenge ya.
Evet, evet. E senin işin var, bizim neyimiz?
Tamam da o gün babasına hapı attırmış. Hapı attı, yattı demiş. Şey, söyleme, önden ne etmediniz diye barın barın bağırmış.
Zehra yenge görünmeyeli nasılsın ki?
Telefon çekti, babam geceleri geldi
Ben uyuyayım.
Nasılsın?
demiş, gündüzleri götür demiş, başınıza geldi demiş.
Kuy kuy nasılsın görünmeyeli diyorsun. <laughs>
Büyük kız barın barın bağırmış.
Aa iyi, neydin?
Ee.
Depo patlak yiyordu depo. <laughs> Yarın Yaşar gelecek. De, veresi akıyor depodan.
Zehra yengemin her video çek yazık diyorlar. Kadın bir on beş gün gezmeye gitti diyorlar.
Dokuz gün istemişler şimdi.
Üç aydır kadın su işinden uğraşıyor. Patlak işinden.
Canlar bizim de kırık. Daha bak yarısı yok.
Bir kırıldı da da dokuz bin neresinde?
Enerjili mi?
Serhan anneme de kuyuve gı.
Şey, Şevk yengem.
İçin için vallahi ben çok attım çaya.
Sen kuyeme.
İçin için. Gece kalktım Halime yengenin demliğini aldım geldim.
Dedirttirin sana da anne canın içeride. Ya çıkam yukarı güzel karnını doyur ondan sonra git dedim. Aa gideceksin.
Kapat kapat.
Attım da camide attım. Veriyor veriyor ya.
Hatim kaçta başlıyor Halime yenge camide? on birde. on birde başlayacak, on ikide bitecek.
On birde bir de bitmiyor.
Halime'nin köpeği ya ipi kopartmış. Şşt. Ben öğlen yetişemem de. Galiba kendim evde başlayacağım ben.
Bir şey kızım telefonda
O mukabele oluyor Halime yenge. Ben kendim kendim ağır ağır okuyorum.
Onlar çok süratli okuyorlar.
Onlar hızlı okuyor. Kelimeleri kaçırıyorum ben.
Kadından biri biz okuduk da onun da yazık boğazında ne bir şey deniyor ona, o varmış.
Bu
Açık böyle duraklaya duraklaya okuyor biliyor musun?
ha.
Ösürücü.
Güzel okuyor.
Karanjit mi, karanjit mi diyor bir şey diyor.
Faranjitti.
He.
Bizim şey diyor.
Boğazında faranjit varmış.
Gelsinden beri ben onu tutmadım. Dua ediyor mu gördüm. İki tane onun da duasını ediverin dedi. Var.
Geldi bir marul yirmi beş
İyi otuz liraya almış dün erken.
Çayımı da aldım elime.
Ben yirmiye aldım bir tek marulu. Canım istedi.
Şeyler almış.
yirmi lira.
Bizim Bahar gel. Şurada adam varmış. Kimse şurada yazlıkta. Bir ne on beşer milyara almışlar. Kıvırcık marulu ha böyle böyle. Roka almış.
Kıvırcık on beş.
Kilosuna mı on beş almışlar?
Evet, kıvırcık on beş, öteki
He he.
He biz de
yirmi.
Ben bu hafta değil de önceki hafta aldım.
biz kıvırcın.
Baya kocaman da şöyle on lira verdim marula.
Burada şuradaki adamdan diyor. Şurada diyor.
Bir kilo mu da o zaman o Seragi?
Şey varmış. Bilmem ben ne bileyim.
Daha da yükselecek diyor.
Gökhan'ın evinin arkasında var.
Bilmem.
İyi gari millet acından ölür bu gidişine ya. Çok.
Domates yirmi beş olur mu?
Aha dükkanı bize yirmi ikişerden aldık.
kırk lira vermiş.
Ben ardımı çalıştığı yere sordum.
Domates almış iki kilo. Bir marul almış otuz lira vermiş. Ondan sonra yarım kilo biber almış. on sekiz mi?
yirmi lira.
yirmi liradan ikiye bölmüş. Kilo on lira herhalde ya.
İrebi abla çay içem gel.
Tabii ba bardak var gega.
Gel gel bir şey demeyecek. Suçun var senin.
<laughs> Gelmez. <laughs> Belki niyetlidir o.
Allah bin bereket versin.
Ali Menge katı Zerren gibi.
Yedi ceddin roflağına bas. Allah.
Afiyet olsun.
Ha?
Dur demliği üstünü dökme.
Şu karnın diye değil
Benim damat balyozu geldim buraya Ali Menge gı. Benim adam veriver dedi. Ben yukarı çıkıp da inesi gitmiş araba.
Sabah sabah gelir.
Ya ta, beyaz taksiyle geldiler, aldılar gittiler.
Gel buraya benim yanıma gel. Buradan bari
Şevki yenge için birader gı. Sebil ziyan olmasın.
İşte Allah Bilenlerin ruhuna varsın. Çoluğumuz
Afiyet olsun.
bir denen ister.
Lady. Lady daha o köpeklerden korkuyor. Gel kızım. Gel. Şşt.
Nasıl bakıyor onlara?
Lady gel, korkma gel. Korkusunu gelme o Zehra yenge. Süsle de o köpekleri sinir oluyor. Oturuyoruz galiba, çayımızı içtik. <laughs> Zehra yengem mi burada? Zehra yengem ilaçla alınmış.
He?
Zehra yenge ne ilacı aldırdın sen?
Kolesterol.
He.
Bir kutusunu dün vermişler, aa, evvel gün vermişler, iki kutu alacak kaldı da.
He.
Mehmet sabahleyin Erdal'a demiş, oğlum Göksel Hazan önünden geçer misin demiş, geçerim demiş. Al demiş.
He oradan sen geçiverdi saray altında.
Ha, Allah razı olsun.
Ne döndün buraya dedim de ilaçla hava dedi. Senin olduğunu bilmiyordum da.
Ha.
İlaçla hava da onları alacaksın dedi.
He he.
Yarın onları
İşler beni bekliyor yukarıda. Kovala doğuracak Zehra yenge.
Benim bir işim yok.
<laughs> Kovalam doğuracak beni.
Akşama bir sofra hazırlama var.
Kovalam melen doğuracak benim de.
Buzdolabından çıkının iyi oluyor mu keşke?
Vay bir görsen.
Almi yengem daha şu kavak incelenden götürecekler.
Geliyor herhalde motorun.
Bir mangal yaparken benim yolu diyorlar Şevki yengenin ikisi. Benim bey motor almaya gitti yerden.
Başka gidiyorum ben.
Motoru geçecek.
Program Ne oldu bile cildin abi?
Artacaklar götürecekler. Kavak dallarından. Onu bekliyorlar.
Vallahi.
Ben de otururken dedim çayı pişirdim geldim. Ha, benim bey getiriveriyor motora.
Tarhan kurtar.
Sen yenge o bardakları benim tepsiye alıvereceksin be. Ben götüreyim onlara. Ben galiba video çekiyorum diye. Kavak dallarını saracaklar da. Ona kaynım saman boşalttı. Ramok getiriveriyor. Erdal da. Şevki yenge kaç. Serci iyi ben götüren onu koy sen.
Şuraya koydururum taşın üstüne.
Koy koy ben onu alayım gideyim.
Sağ olasın, teşekkürler çay için.
Sen de sağ ol. Ben de teşekkür ederim Zeruş. Ne demek? Anne Sercan'ın köpeğini köpek boğacak bak. Avkalıyor.
Ayrı ayrı mı saracaksınız bunları?
Başka bir köpek gelmiş boğsalacak.
Cemile bunu da koyun oraya.
Koy ve Zehra yenge aynı da.
Dön yengenin tavuklarına bak. Geçen sansar yemiş Serra yenge.
He ko.
Hepsini yemiş.
Üç tavuk diyor, iki horoz diyor.
Yemiş he. Aa bizim o koyunun damının üstünü getirmiş. Her yakala tüy olmuş. Geçen bizim merdivenler de gelmiş. Gördün mü sen?
He gördüm. Benim babucun içine kadar gitmiş şey.
He süpürdük akşamdan yine getirmişler.
Ben de.
Ha ben de yukarı çıkacağım gal kovalan falan değiştireceğim de.
He ben de. E sen bir işten geldin mecbur.
He daha çay otururken gidivereyim diye.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sen yemeğin hazırmış nasıl olsa. Aa Ramon arkasında.
Ben bu yandan da.
İkisi çıldır atıyorlar.
Saman
He?
Saman sar.
Koyunları çıkaracak yalım Erdal da. Topsu aslında koyunlar var bizim arkadaşlar da. Bunları çıkarmaya gidiyor. Şevki yengem de Halime yengem ince dalları saracaklar. Benim bey götürüverecek onları evlerinin önü kapılarının önünü koyuverip gelecek.
Ne bileyim ben.
Kim şehirde?
Nasıl gele bakalım şirkete erkenden boşsa gelsinler.
Dallar atıver, atma eve gel diye. Böyle git gel. Namazın hangi odunları kısa kesmişsin Halime yenge sen ya?
Böyle bulduk da ben o zaman şöyle bana bana göre diyor.
Acık uzun edeydin diyor. He alçak. Kıl namazın kıl da öyle.
Değnekle götürüyor mu ki?
Şevki yenge geliyorlarmış atma sen gel.
Ağır alsın ata koyar şuradan.
Aa dedi geliyoruz yoldayız dedi Nazlı. Sen deşten onu saramazsın. Ha gelin buraya doğru dedim. Burada sarıverin dedim. Annen bekliyor dedim tamam dedi.
Tamam gelsinler şunlar olsun atarız onlar atsınlar.
Aa buradan aslında sen saramazsın. Romok yüksek ya. Şu romok olaydı sarardın. Deşten yorma insanın kolu kaldırma yukarı.
Vallahi belki olsa ben onu sararım.
Hadi namazın kıl çık da.
Ya namazın giren gel. Namazın alsın atabere koyun gitsin. O benden de şey o. Zaten kaldı mı? Uuu.
Evet arkadaşlar.
Ne biletim var onu onu kaldıramaz o da.
Bu kaldıramaz Erkan abiye sara.
Erken sarar sarar.
He Nazlı nasıl saracak? Onun kaldıramaz o bencili. <laughs> Leydi ben çıkıyorum galiba kızım. Mama pişiren de şuna vereyim ben tamam mı? Çorba pişiren de.
Ben de geçtim başından da geçtim.
He.
Nazlı.
Annem de bunları tarihe kesiyor ha, seçmiş de. Can sıkıntısını incelere, kovanın üstünde yakmaya. Şunlar kuru. Ben de bardaklarımı, çardaklarımı Zerengem toplayıverdi. Götüreyim gari yukarıda. Şşt! Şşt! Burada köpek var yavru da boğacak diye korkuyorum. Arkadaşlar onlar da can sıkıntısını oynuyorlar iki köpek de. Öte yavru da boğuverdi. Döndüğün de tavuklar var, çayırları, çümleri gördü. Çümlenmeye çıktılar yeşilliğe. Ece nereye gidiyorsun Ece kız? Ece nereye gidiyorsun kızım? He? Ece nereye gidiyorsun? Deden nerede? Yavuz uyanla gitme, uyanla gitme Yavuz köpek. Şurada çayırda bir tane köpek var, bir de varıver kızım. Ha bak, şu köpeğin sahibi yok ya. Akşam.
O sarı şeyin sahibi var.
Kim?
Sevgili.
Hayır bak, aha orada bak çayırda ısırı.
Ben onu taş atıyorum hemen.
<laughs> Hayır ısırı taş atma sen bir de değil mi? <laughs>
Ama her attığımda kaçıp gidiyor.
Aa, ısırı bir yakanı tutar.
Emin misin?
Eminim tabii. Ha bak gördün mü nasıl koşturuyorlar. Bak bak bak. Bak.
O benim köpeğimi ısırıyor ama.
Kaç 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 kaç.
Benim köpeğimi ısırıyor ama.
<laughs> Kaç bak gördün mü nasıl yaramaz. <laughs> Korktun değil mi?
Aynen öyle.
Korktun. Korkma korkma.
Ben aslında
Ha şuradan geç, şuradan geç. Şuradan Ece. Şu deden yanına gitme gal, köpekler var sana. Şuradan git. Yürü ben bekleyivereyim sana. Dedesi varmış Serhan gelin orada Durun yanına gidiyormuş. He koyunları var orada. Neyse gal arkadaşlar yukarı çıkıyorum. Yemeğim yok, yemek yapayım. Bardaklarımı yıkayın, kovalarımı değiştirin derken azıcık daha aşağılarda çektim. Çoktan beri şuralarda çekmedim. Azıcık dedim video çekin, ondan sonra kalanına yukarıda devam ederiz dedim. Kıymetli takipçilerim. Tekrar merhaba değerli takipçilerim. Ee, ben bugün arkadaşlarım e, soğanla, domatesle ıspanak kavuracağım. Biraz da tarhana çorbası pişireceğim. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Allah herkesin orucuna, Rabbim yaptığı bütün ibadetleri Allah kabul etsin. Eksiğinden, kusurundan, hatasından Yaradan bir Mevlam kabul eylesin. Değerli takipçilerim, şimdi benim geçen e, Ramazan'dan bir gün önce Alime yengemine e, Nazlı arkadaşımın kayınvalidesi gelmişti, evin önünde çay içmiştik. Orada ben birazcık video çektiydim. O video benim altlarda kalmış.
Bundan ben şimdi yemek yaptığım videoyu birleştireceğim. O gün ben akşamı yemek yapayım diye çıktım. Ee, o gün ben yemek yapmadım kıymetli takipçilerim. Ee, benim o gün yemeğim birazcık hazır vardı. Birazcık oğlum gelirken bir şeyler getirdi, onları yedik. O yüzden yukarıda görüşürüz dediydim. <laughs> Yukarıda görüşemedik. Neymiş? Bugün kısmetmiş. Ondan bugünü birleştireceğim. Ee, önceden olan videom Ramazan'dan önce. Bugün tabii ki Ramazan. Bugün Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Şimdi büyük bir soğanımı doğra, doğramaya başladım. Soydum, yıkadım. Şöyle iricene, çok küçüklü doğramayacağım. Ramazanımız Allah kabul etsin, iyi geçiyor bu sene Allah'a şükür. Herkes görevlisine gidiyor, iftarlarına gidiyor. Allah kabul eylesin. Çok şükür bu hastalığı birazcık atlattık mı bilmem arkadaşlarım. İnşallah tamamen ülkemizin üstünden, milletimizin üstünden defolu gider Rabbim. Def eylesin. Şu mübarek günden yüzü su hürmetine dua ediyorum. Allah kendi bilir de Rabbim. Her şeyin hayırlısını tabii ki önce Allah bilir. Ispanak da birazcık bol soğanlı güzel olur. Dün börek yapmıştık. Böreğimizden kalan ıspanakların köklerini doğradım. Birazcık da yapraklarından ayırdım. Onları yıkadım, süzdürdüm. Bayağı çoktan beri de şöyle ıspanak yemeği yapmıyorduk. Soğanı iri kıydım birazcık. Ispanak yemeğinin içinde soğan azıcık belli olursa güzel olur. İricene kıydım. Bugün sizlerin menünüzde neler var? Bugün menülerinizde neler var arkadaşlarım? Neler pişiriyorsunuz? Neler ettiniz? Ha, benim çakmak yanmadı. Elim ısladı da. Elim ıslak olduğundan çakmak yanmadı. Ha, bu yandı. Şimdi birazcık da yanına tarhana çorbası yapacağım. E, çünkü dünden böreklerimiz var. Bayağı böreklerim var. E, Nursevim kahvaltı götüreceğim istedim ama benim de ıspanak dün biraz yıkanmıştı. Yıkanmışını ayırdıydım. Kökleri yıkanmadı ama yıkanmış olduğu zaman çabuk e, yeşerir, çikin olmaz, hoş olmaz. Bu yüzden dedim kavuram, kalırsa da e, yarını yine verir dedim Nursevim'e. Tabii ki benim çorbam e, her şeyin günü gelir Ramazan'da. Her gün mutlaka o tarhana çorbasını yapmam lazım. Tarhana çorbası olmaz.
Tarhana çorbamızın domatesine, domates suyuna, yağını, salçasını iyice şöyle kavuracağız. Bir taraftan da soğanım burada kavruluyor. Soğan patates çok pahalanmış. Patatesin kilosu yedi buçuk on milyon diyorlar. Soğanın kilosu da beş altı milyon diyorlar. Hiçbir şey yenilecek olmadı artık. İsterse millet acından ölsün. Tarhana çorbasını birazcık fazla pişiriyoruz. Çünkü seviyoruz kendimiz. Hiç de kalmıyor. Kalanına da eşim hiç sebil etmeden yiyiverir. Üç kaşık. Bugün şöyle birazcık koyu pişireceğim. Yani azıcık da baştan kaz yağı koydum ben. Ee, çorbamın, yağımın içine. Güzel oluyor. Mis gibi de kokuyor. Soğanım da hemen hemen kavrulmak üzere. Bizim tarhana çorbası çok yeniyordu. Ee, yine haftada iki kere de pişirsem de Ramazan'da hemen hemen her gün pişiriyoruz. Çocuklar yerken önceden birer kase hemen küçük kaselerine çorbalarını yiyorlar. Ondan sonra yemeğe geçiyoruz. Güzel oluyor. Tabii ki ben çorbadan evvel çay içiyorum. Bir bardak çayımı koyuyorum o çayın arasında. Geçen gün bizim kız öyle diyor. Ramazan'ın ilk günü. Aba diyor, akşam ben çorba yedim, çayı demlettim, zobanın üstünde kaldı diyor. Namazımdan sonra içtim diyor. Abam olsa bunu dedim diyor. Çorbadan evvel çay içer dedim diyor. Hemen sen geldin aklımı diyor. Kardeşim öyle diyor. <laughs> Millet çünkü bizim küçük olanla Adem'le biz çayı aşırı derecede çok seviyoruz. Biz kardeşlik hepimiz çok seviyoruz da biz ondan tiryakisi olmuşuz iyice. O yüzden her şeyin önünde mutlaka bir çay olacak. Bana kahve mi çay mı deseler ben çay derim. Çünkü kahveye hiç ömrümde aramasam aramam.
Ispanağımız da kavruldu. Bolca salçasını koyalım. Birazcık ıspanağından kavrulsun. Eski Ramazanlar gibi hiçbir şeyin tadı yok değerli takipçilerim. Önden ne bileyim ben bizim kayıntana gitti ondan mı oldu, evinde tuzu gitti diyoruz biz. Önden şenlik vardı, hep beraber gıcıl gıcıl toplanırdık. Sedam'la Halil'in şey dışarı çıkarlardı, ezan okundu diye bağırlardı. Emre bir taraftan bağırdı. Lilay bir taraftan bağırdı. Çocukların bağırtısı bizim orucumuzu açtırdı. Güzel olurdu. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Önden her şey azdı ama mutluluk vardı, sevgi vardı, saygı vardı. Şimdi büyüklerde sevgi, saygı yok. Küçükler desen aynı şekilde. Önden her şeye karşı bir saygı vardı. Şimdi yok bu saygı. Ne mutlu günlerdi be. Gitti geri gelmez. Hiçbir şeyin öndenki gibi hiçbir şeyden tad almıyoruz, haz almıyoruz. Eğer Rabbim çoluğumuzun çocuğumuzun ömrünü versin. Ben bunu şimdi karıştırmayacağım. Azıcık hemen haşlandıktan sonra şimdi zaten hemen börtecek kesinlikle. Kıstım altına. Domates koyacağım. Birazcık da domatesiyle kavuracağım. Çorbam kaynamaya başladı. Altını kıstım. Şimdi içeri kuzinemin üstüne alıp gideceğim. Koyacağım. Ispanağım da burada kavruluyor aynı şekilde. Üstüne domatesini koydum. Birazcık şöyle domateslerim haşlansın diye, börsün diye bekledim. Çok az da limon sıkacağım içine. Bir, bir iki diş de sarımsak rendeleyeceğim. Rendelemedim de en son sarımsakla limon suyunu koyacağım ama, ama azıcık daha kavrulması lazım. Sarımsaklarımı da buraya soydum. Limonum da burada. Su eklemeyeceğim. Suyu gayet çok güzel. Mis gibi. Bu burada, burada da azıcık rokam vardı. Onu ısladım suyu şöyle. Rokayı da koyacağım soframa. Yemeklerimi aldım geldim kuzinemin üzerine koydum. Dışarı biraz karanlık çıkıyor ya. Daha iyice hava kararmadı ya. Işığı da yaktığımızdan yemeklerin üstüne vuruyor. Çorbamı koydum. Çayımı koydum. Sofram da dışarıda hazır. Sofra bezimden de kasnağımı getirdim. Hemen hemen ezan okunmak üzere. Bir yedi sekiz dakikası kaldı.
Ondan sonra da arkadaşlarım ezan okunurken da çekerim. Ondan sonra bitiririm. Bugünlük böyle olsun değerli takipçilerim. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın değerli takipçilerim. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Rabbim yapmış olduğu bütün ibadetleri eksiğinden, kusurunun hatasına kabul eylesin Yaradan bir Mevlam. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar.